Eğer burcunuz kova, ikizler, akrep, yengeç, oğlak ve başak ise siz ayın kızlarıymışsınız. Bu yüzden benim için yorumlara ya bu ay emojisini ya bu siyah beyaz kalp emojisini bırakmayı unutmayın. İlk defa bir kova olarak burcumun istediğim bir gruba girdiğini görüyorum. Gözlerim yaşardı. Normalde benim burcumu hiç istemediğim gruplarda yer alıyordu ama bir ilki yaşamış bulunmaktayım. Ayın kızı olmaktan mutluluk duyuyorum. Çünkü geceyi gündüzden daha çok seviyorum. Geceyi uyku ya da uyumak olarak düşünmemek lazım. Yani dinlenmek olarak düşünmemek lazım bence. Mesela gece araba kullanmayı, gece yürüyüşe çıkmayı, gece ders çalışmayı ya da gece yolculuk yapmayı. Ne bileyim, geceyle ilgili olan her şey benim çok hoşuma gidiyor. Tuhaf bir şekilde ruhuma iyi geliyor. Yani ben gece kuşuyum. Belki de herkes kendi ortamına çekiliyor, etraf sessiz sakinleşiyor ya. Belki de onu seviyorumdur, o da olabilir. Ama ben böyle genellikle kapalı, karanlık ortamları daha çok seviyorum. Mesela güneşli havaları hiç sevmem. Yağmurlu, karanlık, sisli havalarda resmen hayat buluyorum. İşte bu yüzden bence ben ayın kızıyım. Benim gibi olanlar el kaldırsınlar, sayımızı bilelim.
Peki.
Sizce makyajım nasıl olmuş?